Herkese merhaba arkadaşlar. Çocukları okula gönderdim. Hatta Kutay'ı alma saatim geldi. Öğlen yemekleri için bir şey yapmadım. Zaten bundan önceki videomda biliyorsunuz. Çorba yapmıştım. Biraz biraz o çorbalardan var. Dediğim gibi öğlen yemekleri var çocukların. Böyle biraz daha oturayım. Ondan sonra Kutay'ı almaya gideceğim. Oğlum geldi.
Anne bunu asar mısın?
Asarım tabii. Montunu astık. Karnın acıktı mı annem?
Evet, sucuklu salamla tost istiyorum.
Salam mı?
Canım çok çekti.
Peki. Öyle yapalım. Hadi o zaman ne yapacaksın şimdi?
Elimi yıkayayım.
Tamam bir tane. Ben de tost yapayım. Kendime de yapacağım. Kahvaltı yapmadığım için bir tost da ben yerim. Kutay'ın tostu için sucukları cızbız yaptım şu kenarda. Sonra havlu kağıtla sildim arkadaşlar. Aynı tavayla yapıyorum tostu da. Şöyle ekmekleri koyayım. Ben de kendime kaşarlı ve beyaz peynirli yapacağım. Bu lokum peynir var ya. Şöyle göstereyim favori peynirimi. Muhteşem bir peynir. Benden sonra görüp de çok beğenenler de çok olmuş. DM'den geldi bana. Afiyet bal şeker olsun. Gerçekten çok lezzetli. Kaşar ve bundan koyarak yapacağım. Böyle bol peynirli bir tost olsun benimki de. Tostlarımızı hazırladım. Bu oğlumun sucuklu kaşarlı tostu. Burada helvası, salatalığı. Burada elma çayı. Burada da benim tabağım.
Ellerini seveyim anne. Teşekkür ederim.
Allah, ben senin yerim ellerini severim diyen ağzını. Bir şey değil bir tane. Tostu çok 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 seviyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu tabak benim. Şöyle kaşar peynir ve beyaz peynirli. Biraz helva kalmıştı. Ondan aldım. Salatalık aldım. Domates aldım. Burada siyah çay var. Şöyle çayımı yeni koydum. Dumanın üstünde belli mi olur bilmiyorum ama. Oh, sıcak sıcak içeyim ben de. Evet, o zaman ne diyoruz? Oğlumla bize afiyet olsun. Prensesim de geldi. Son iki dersi beden dersi olduğu için.
Şimdi geldim.
Evet, Sivil geldi. Nasıl geçti günün yavrum benim?
Güzel geçti anne. Bugün ilk parkur vardı.
Hı. Evet.
Birincisinde kaybettim, diğerlerinde kazandım.
Aferin anneciğim. Çorba ısıtayım mı yoksa Kutay tost yedi. Sen de tost, sandviç gibi bir şey ister misin? Nasıl istersin?
Yok, ben çorba yiyeceğim.
Tamam bir tanem. Çocuklar odasına gitti. Derin matematikten tekrar yapıyor. Kutay da 10 yazacakmış ablasının yanında, beraber odadalar. Ben de uzandım buraya. Vallahi arada dedim ya, bir üşüme geliyor bana birkaç gündür nedense. Artık kansızlıktan mı diyeceğim ama hani belli aralıklarla böyle bir kontrole gidiyorum ben biliyorsunuz bazı vitamin eksikliklerimden dolayı ama hani kanla ilgili bir sıkıntı değerlerde yaşamadım ama Bilmiyorum, şu ara bir üşüme geliyor sürekli. Ya sabahlıkla geziyorum otururken de battaniye üzerimde öyle oturuyorum. O yüzden şimdi de battaniye var üzerimde. Acaba uykum da mı hani şu ara belli aralıklarla bu üşümekten kaynaklı geliyor bilmiyorum ama gerçi bugün sabah uykum da gelmedi. Halbuki gece de uyandım, epeyce uyuyamadım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Komşum galiba bir sinir krizi geçirmiş olabilir. Aşırı derecede bağırıyordu. Gecenin kaçı? Ben diyeyim 1:30, siz deyin 2 gibi. Öyle bir bağırıyor, öyle bir bağırdı ki hem ağlıyor hem bir şeyleri fırlatıyor herhalde. Bir cam kırıkları sesleri geldi. Öyle böyle bağırmıyor. Sakin ol diyen eşi mi artık kayınpederi miydi bilmiyorum. Çünkü kayınvalidesi kayınpederiyle yaşıyor. Ama kadın duymuyor yani. O kadar sinirli ki yani sadece beni bırakın işte intihar edeceğim, yani böyle şeyler söylüyor. Aşırı bağırıyordu yani. Bedenen yorulduğunuzda dinlenerek, uzanarak bir şekilde vücut yorgunluğunu atıyorsunuz ama ruhen yorulduğunuzda, kafa olarak yorulduğunuzda, kafanız dolu olduğunda bunu atlatmak, ruhen iyileşmek çok zor. Sıkıntıları neyse, dertleri neyse Rabbim o dertleri alsın, yuvalarından götürsün. Allah'ım sabır versin. Dayanma gücü versin dertlerine bilemem tabii ki ama çok üzüldüm. Bağırdıkça bağırdıkça artık çaresizlikten mi, ne yaşıyor, ne oluyor? Bazen de bazı durumlar olur ya böyle çıldırtır karşısındakini. Karşısındaki de çıldırdığı zaman sonra ne oldu şimdi? Niye bağırıyorsun? Senin psikolojin bozuğa gelir. Halbuki yani o psikolojiyi sen bozdun ya. Sen karşındakini o hale getiriyorsun. Genel konuşuyorum şu anda, alt komşum ne yaşıyor bilmiyorum ama böyle durumları gerçekten görüyoruz. Bazen de oluyor, cinsiyet ayırt etmiyorum. İnsanlar içinde tutuyor, tutuyor, tutuyor. Artık şuraya geldiği zaman daha taşıyor yani. Sonra diyorlar ki ne oldu bir anda? Halbuki bir anda olmadı ki yani. Biriktiriyor insan bunu içinde, biriktiriyor. Hani içinde tutsan bir türlü, tutmasan bir türlü. Öyle değil mi yani? Ah, işte hayat. Her şeyi yaşıyoruz. İyisiyle kötüsüyle bir şekilde yaşıyorsunuz. Bir şeyler biriktiriyorsunuz. Bazen o anda taşıyor, bazen taşmıyor. Bazen doğru zamanı bekliyorsunuz ama bazen de taştığınız zaman doğru zaman olmuyor. Dediğim gibi insanız yani, her şey bizler için. Allah'ım herkese kafa olarak da beden olarak da ruhen olarak da Rabbim iyilik versin, rahatlık versin. Çok önemli şeyler bunlar. Bir de öyle bir zamana geldik işte her şeyin pahalılığı, bazı şeyler insanları daha tahammülsüz hale getiriyor sanırım. Yaşadığımız şeylerin yanı sıra gelirler, giderler uyumayınca.
Pahalılık bir yandan, yani insanlar daha tahammülsüz hale geldi. Hayat zor, gerçekten zor. Pek de bunları dile de getirmek istemiyorum. Çünkü biliyorum ki ben de öyleyim. Çünkü kafam dağılsın istediğim zaman böyle birkaç video izleyeyim de biraz kafam dağılsın diye giriyorum YouTube açıkçası. Sizlerin de %90'ının böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani böyle pahalılıktan, faturalardan pek de bahsetmek istemiyorum. Evet, şu anki güncel hayat bu. Evet, günlük hayat çekiyorum. Evet, bizim de sıkıntılarımız oluyor. Ama biliyorum ki sizler de zaten biraz kafa dağıtmak için geldiğinizden pek bu konulara girmek istemiyorum. Bazen de insanoğlu işte dayanamıyoruz, bahsettiğimiz şeyler oluyor ama bunu da mümkün olduğunca minimum seviyede dertlerimi, sıkıntılarımı sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ki hani herkesin zaten kendine göre bir derdi var. Buraya da kafa dağıtmak için geliyorlar. Bir de benim derdim onlara yüklemeyeyim diye elimden geleni yapıyorum. Minimum seviyede tutmaya çalışıyorum gerçekten. Yoksa tabii ki de hepimiz, ben konuşsam da konuşmasam da her şeyin zaten farkındayız. Ufacık da olsa bir 10, 15, 20 dakika artık videom ne kadarlıksa sizi böyle o sıkıntılı hayattan ufacık da olsa uzaklaştırıp bir tebessüm ettirebiliyorsa benim videolarım ne mutlu bana. Yoksa dediğim gibi herkes her şeyin farkında. Benim gördüğümü siz de görüyorsunuz. Konu nereden nereye geldi? Sohbette bayağıdır etmiyorduk gibi geliyor bana. Tek duam, Rabbim sağlığımızı elimizden almasın. Rabbim kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Biz acıkmadık daha. O zaman dedik yemek saatine kadar biraz atari oynayalım. Kutay dedi ki şimdi oynamak istemiyorum dedi. O yüzden biz kızımla beraber tankı oynayacağız. Derin şey yaptın değil mi anneciğim? Beton.
Hı hı.
Kuşun etrafını. İlk önce ilk bölüm biliyorsunuz kendiniz ayarlayabileceğiniz bir bölüm var. Girişte onu yaptı. Ona başlıyoruz. Hadi bakalım.
Kutay da bizi izleyecekmiş.
Evet. Şu yeşil bendim değil mi? Kollar ters oluyor ya, bir de ters oturuyoruz. O yüzden karıştırabiliyorum bazen hangisi benim diye. Şunu alma.
Al al çabuk.
Nasıl alayım anneciğim? Çıkamıyorum.
Sakın onu ağzından. Almayacağım Kutay.
Sakın alma annem onu. Bak pembeleri vurunca hemen bir şey veriyor.
Fark etmedim.
İkinci kısma geçtik.
Kuzu doğru birisi geliyor ya.
Ay gidiyor gidiyor gidiyor, derinim derinim. Ben kuşu bekleyeyim ya da sen bekle ben gezeyim.
Tamam.
Aa, gitti. Oynayacak mısın, biz devam edelim mi?
Oynayın siz. Ben sizi işleyeceğim.
Canın istemiyor mu oynamayı bugün? Peki.
Yarın oynayacağım.
Yarın tamam.
Mantımın suyunu koydum. Mantıyı da şöyle çıkardım. Bunun hepsini haşlamayacağım tabii ki. Yarısını haşlasam bize çok rahat yeter. Emrah zaten İngilizce kursu var biliyorsunuz. Ofislerinde İngilizce kursu veren bir öğretmenleri var. 2 gün ders alıyorlar öyle. Bugün o günlerden birisi. O yüzden ben tok gelirim. Yeriz orada bir şeyler geç geleceği için. Ona göre mantıyı yapın üçünüze göre dedi. Tamam dedim. Su da kaynadı. Bugün tost yedim. Akşam da biraz mantı yersem benim yarın güzel bir bu yediklerimi dengeye sokmam lazım. Çünkü biraz katı şeyler, hamur şeyler yemiş oldum. O yüzden dengelemeye çalışacağım. Ne yapacağım mesela? Gevrek yiyebilirim. Yarım kase kadar birazcık sütle. Hani ihmal etmemeye çalışıyorum kahvaltımı da yine. Çünkü öbür türlü kahvaltıyı yapmazsam akşam çok fazla yerim. Çok acıkacağım için doğal olarak. Zaten bende ara öğün falan normalde olmuyor. Akşama da böyle ton balıklı salata ya da tavuklu salata tarzı bir şey yiyebilirim. Yarın akşamdan bahsediyorum. Ve tabii ki bu mantıyı yedikten sonra büyük ihtimal merdivenleri inip çıkacağım. Apartmanın merdivenlerini. Baktım ona gözüm kesmiyor mu? Müziğimi açacağım, kulaklığımı takacağım, geçeceğim odaya. Bildiğiniz hoppa dans edeceğim. Benim zayıflama sürecimde çok yaptım ben bu dans olayını. Abarttığımı düşündüğüm zamanlarda, midemi böyle çok doldurmuşum hissi olduğu zamanlarda ertesi günle dengelemeye çalışıyorum işte. Mesela mantı yerim ve daha su dışında hiçbir şey yiyip içmem. Dediğim gibi ertesi günde ona göre kahvaltı ve akşam yemeğimi yaparım ki hafif geçiştireyim, dengeleyeyim diye. Kilomla ilgili çok soru alıyorum. Şu ara mesela kilo aldım. Ya dikkat etmezsem bana da gerçekten su içsem yarıyor arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum ama bir yerden sonra da yine de alırsam alırım yani, yapacak bir şey yok. Dünyanın sonu değil, öyle değil mi? Kilo alınıp verilen bir şey sonuçta. Yeter ki sağlık olsun. Şu mantımı bir haşlayayım. Yoğurdumu da hazırlayayım. Sarımsaklı yoğurdumu. Bakayım Derin sos istiyor mu? Bazen sos istemediği oluyor, üzerine salçalı bir sos. Bazen istediği oluyor. Duruma göre ben sadece kendime göre sos yaparım. Kutay'ı zaten biliyorsunuz. Kutay mantıyı yoğurtlu değil, hani makarna gibi seviyor. Mantıları güzelce süzdüm. Kutay'ınkini tereyağı ve çeşniyle yaptım. Şu şekilde. Şimdi kızımla kendime yoğurt koyuyorum. Sarımsaklı yaptım. Bir de çok azdı. Dedim başka bir kaba almaya gerek yok. Bunun içinde çırpı vereyim hemen.
Karıştırayım. Şöyle bir salçalı sos yaptım. Niye büyük tavada diyebilirsiniz belki. Kutaya bunda tereyağladım mantısını. O yüzden dedim aynı tavada yapayım. Bu tavalardan memnun olup olmadığımı soranlar var arkadaşlar. Thermot diye yazılı markanın tavaları. Bu renginden memnun değilim açıkçası. Hem soyulmaya başlıyor hem de bir şey yaparken dibine çok yapıştırıyor. O yüzden bunun koyu renginden memnun olduğum kadar bundan memnun değilim. Menümüzü hazırladım. Bugün çocuklarla mantı günü. O zaman ne diyelim, bize afiyet olsun. Ve artık ben videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. Yemeğimizi yeriz. Emrah zaten tok geleceğini söyledi. Yine bir şeyler yemek isterse hemen ona da bir şeyler hazırlarım. Mutfağımı toparlarım. Sonra dediğim gibi şöyle Emrah geldikten sonra bir merdivenleri in çık yaparım. Artık kaç kez yaparım bilmiyorum. Bir spor yaparım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.